Tam bir motosiklet tutkunusun.
Ya 2 sene öncesine kadar öyleydim. 2 sene öncesinde bıraktım.
2 senedir Kızıl Goncalar motosikletini bıraktı.
Zaten evet.
Bıraktırdım. Tabii nereye?
Yani Kızıl Goncalar'ın görüşmesine en son motorla gittim ve orada kaldı.
Haftanın 6 günü çalışıyorsun. Motor duruyor mu?
Ondan sonra binmedim, sattım.
Senin için ne ifade ediyordu sattığın motor?
Arkadaş gibiydi.
Yoldaş mı?
Evet, yoldaş daha doğru olur.
İnsan yoldaşını satar mı kardeşim?
Satmaz ama
Ama onun da koşmaya ihtiyacı var değil mi?
evet. Özgür bıraktık diyelim. Bir başka birine teslim ettik diyelim.
Artık motor kullanmayacak mısın?
Bir süre daha kullanmam ama
Bir iki yıl mı ara vereceksin? Sonra gene düşünürüm diyorsun değil mi? Çünkü çok şey, güzel de bir uğraş.
almak istiyorum tekrardan.
Ha.
Çünkü dediğim gibi o bazı şeylerde motor kullanmak, board yapmak, ata binmek benim yaptığım. Bu eylemleri yaptığım zaman ben başka bir şey düşünmüyorum abi. Sadece yolu düşünüyorum. Ve hani motordaki işte birinci kola baktığın yere gidersin muhabbeti var ya.
Hı. Hı.
Çok doğru. Kafanı başka bir yere çevirirsen kaza yapıyorsun.
Oraya gider, oraya gidersin.
Neye gidersin? Yoldan çıkıyorsun.
Zaten o demek. Baktığın yere gidersin o demek.
Evet. O yüzden hep önüne bak, önüne bak, önüne bakarak yürü derler ya.
Yoldan da çıkmamak lazım. Eğer konu motorsa. Başka konularsa bazen yoldan çıkmak fena olmayabilir. Bir tür terapi olduğunu söyleyebilir miyiz yolculuğun?
Evet.
Sen galiba tam olarak bunu söylüyorsun.
Evet.
Bir terapi.
Başka bir şey düşünmemek derken aslında bunu kastediyorum.
Meselelerini motor üstünde hallettiğin oldu mu kafanda?
Çok.
Yol almak, rahatlatan bir şey.
Fiziken de öyle.
Fiziken.
Sadece beynen değil, fiziken de öyle.
E zaten ata binmek kolay bir şey değil ki.
Aa,
Motor da ikisi de performans isteyen şeyler. Motor rahat rahat bir yere gitmek için değildir.
değil.
Motora biner motor olursun, ata biner at olursun.
Varmak için binilir demişti Hayko Cepkin bir kere, çok beğenmiştim.
Evet. Evet. Ölüm zamanını çektiğimizde senin iş bitince motorla Karadeniz'e gitmek istediğini hatırlıyorum. Doğru mu?
Doğru.
Gittin mi? Gene başka şeyler mi? Hayat mani oldu.
Yo abi, ben biraz fazla cesurdum motorun üstünde.
Ha, bu tehlikeli bir şey.
Ölmeyecekmiş gibi yaşıyordum. Kendimi biraz frenlemem gerektiğini düşündüm abi, o yüzden sattım.